Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda BİM'den aldığım avcı bıçağını inceleyeceğiz inşallah. Columbia markasının gereksiz büyüklükte kocaman bir kutusu var bu arada. Evet, av bıçağı 119 lira diyor. Şimdi şöyle kutusunu bantlamışlar. Mecbur bantları yırtacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bacağınıza asılabiliyor arkadaşlar. 440 C çelik lazer kesim ağız, G10 materyal sap, bir adet büyük magnezyum kıvılcım çubuğu, kemere takma aparatlı özel tasarım kılıf, kılıfı bıçağa bağlamak için elastik kemer, 12 santim sap, 22,5 santim bıçak uzunluğu. Şöyle bakalım. Gerçekten güzel. Magnezyum çubuğu ve kılıf neymiş? Özellikler. Bu hızlı çekilen bıçaklardan bakalım düşecek mi? Düşmedi. Bu da kıvılcım çubuğu. Magnezyum kıvılcım çubuğu gerçekten kalın ve büyükmüş. Onu da şuraya koyuyoruz. Tıkladı, evet. Evet, harika. Burada kemeri bir deneriz bunu şimdi inşallah. Ateş başlatıcıyı test edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Magnezyum çubuğu yani. Hadi bismillah. Bir dakika.
Oh, oh. Bir de bıçağın şu tarafıyla deneyeceğim. Evet, ateş yakmayı yine beceremedik. Şu tırtıklı yeriyle yaptım ben. Ben beceremedim, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bakalım diğer testlere devam edelim. Bağlama işini şöyle yaptım. Yani şu kısmı şuraya bastırıp kaldırıyorsunuz. Ondan sonra tamam, yanlış bağlamış olabilirim ama kılavuzda falan pek bir şey yazmıyor. Ben de bu şekilde yaptım. Böyle yani. Buradan da böyle çekiyorsunuz. Şu an bu naylon tarzı bir şey olduğu için biraz kayıyor bacağımla. Ama hızlı çekiliyor yani. Gayet güzel bence. Evet arkadaşlar, daha önce BİM'den aldığımız bıçakla karşılaştıralım. Bismillah. Bismillah. Bunun burası yontmak için, burası da kesmek için de, bu tamamen kesmek için. Bir şeyler yontacaksanız bu biraz daha iyi bir seçim olabilir şurası yüzünden. Onun dışında ama genel olarak bunun ağzı sanki bir tık daha iyi gibi geldi bana. Şöyle sırtlarına bakıyoruz. Aşağı yukarı aynılar. Sap olarak bu kesinlikle daha iyi arkadaşlar. Pro değil yani. Ama Kolombiya'da fena sayılmaz. Magnezyum çubuğu olarak da gene Kolombiya daha iyi.
Evet, onun dışında bunu buradan Pro gibi yani sopaya vesaire takabilirsiniz. İp bağlayıp. Bunda öyle bir imkan şuradan olabilir. Şuradan bağlayabilirsiniz gene. Sırtları da bu şekilde. Çok da büyük bir fark yok ama fiyat olarak bu 119 lira. Bu da 199 liraya almıştım. Yani bir 80 lira gibi bir fiyat farkı var. Bu da birçoğumuz için iyi bir para. Bunun burası böyle gene. Onun dışında bunu daha hızlı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun şu kilit zımbırtısı olduğu için daha geç çekiliyor. Bakalım birbirlerinin kılıfını olacaklar mı? Kesinlikle olmuyorlar. Evet, olmuyorlar. Demek ki her bıçağın kılıfı kendine özelmiş. Şöyle kısa bir karşılaştırma yapayım dedim. Devam edelim. Evet, şöyle bir kesim testi yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gayet iyi. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bir parça keselim. Evet, şimdi de şunu açalım. Bismillahirrahmanirrahim.